Makey Makey ile birlikte oyunlara el konsolu yapıyoruz. Makey Makey'nin kablolarını elimize bağladık. Bir parmağımızla da devreyi tamamlayacağız. Uygun bir oyun açacağız. Mesela Google'dan Pac-Man. Baş parmağımla hangi parmağıma dokunursam onunla oyunu yönlendirip Makey Makey ile oyunu tamamlayabiliyoruz. Makey Makey'de yön tuşları, boşluk çubuğu ve fare tuşu vardır. Bir kabloda vücudumuza temas etmesi gerekir.